Just wanna be alone with you.
Günaydın. Yine bir Kopenhag, soğuk bir Kopenhag sabahı. Hazırlandık, otelden çıktık. Kruvasanımızı, kahvemizi yanımıza aldık. Bugün oturarak kahvaltı yapmayacağız çünkü İsveç'e gidiyoruz. Trenle on altı, otobüsle on bir euroydu. O yüzden otobüs aldık. Şimdi otobüslerin olduğu, Flixbus'un olduğu yere gidiyoruz. Buraların Starbucks'ı, Espresso House. Orada oturduk. Saat bir falan oldu. Şimdi İsveç köftesi denemeye gidiyoruz. Balın diye bir tane buranın köftecisi varmış. Aa, K F C var. Hani yiyebiliriz. Türkiye'de yemedim, burada yiyebiliriz. Biz şundan yiyeceğiz. İsveç köftesi. Bu halv olan üçlü oluyor. Hel olan beşli oluyormuş. Daha demin masaya baktım. Gayet büyük. O yüzden beşli ikimize de yeter diye düşünüyorum. Ay, çok güzel gözüküyor. Yemeği yerken çekmeyi unuttum. Ama düşündüğüm kadar güzel değildi. Sonuç bu. Sadece sosu kaldı. Sosu çok ağırdı. Çok tuzluydu. Patates püresi güzeldi. Eti güzeldi ama şu sosu hiç beğenmedim. Bu sosa ekmek banabileceğimi düşünmüştüm ama banamadım. Çok kötüydü. Ağırdı yani.
Bir şey deme. Ne yaptığını anlat.
Tamam.
Sahile gidiyoruz da.
Ne anlatayım? Sahile gidiyoruz. <laughs> Meydanda yürüyoruz. Sahile doğru gidiyoruz. Sahile bir bakacağız. Sonra otobüsümüzün saati geldi zaten. Oraya gideceğiz. Otobüse bineceğiz. Otobüs de yaklaşık bir saat sürüyor. Gelirken çok uzun sürdü. Çünkü pasaport kontrolü falan oldu tüm, tüm otobüse. Ay. Ay şimdi yorulmuşum, konuşamıyorum bile. Ah. Şimdi buna bineceğiz. <laughs>
Üşüyormuşuz.
Kayabilir ha götünden dikkat. <laughs> O buz gibi. Çok kötü esiyor.
Feci soğuk.
Atıştırmalığımız. Dönüş yolculuğu.